Allah bana doğru geliyor.
Evet, merhabalar. Kurşunlu Şelalesi'ne geldik. Antalya'ya uğradığınızda gitmeniz gereken yerlerden biri olduğunu düşündüğüm bir yer. Yani Düden'in aksine daha büyük, daha ferah, daha doğal. O yüzden yolunuz Antalya'ya düşerse Kurşunlu Şelalesi'ne muhakkak gelin derim.
Dünyanın bir sonu var, İnadına lan yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar.
Allah dur şuradan bir fotoğraf.
Fotoğraf çekmek parayla oğlum, çekemez.
Neden?
Yasak. Ya böyle bundan para kazanıyorlar. Sen böyle durup fotoğraf çekemezsin. <laughs> Ne oldu Efren, korktun mu? Çok sinek var ya, rahatsız oluyor.
Merhaba.
Merhaba. Ver elini bana. Önce bu tarafa gidelim.
Hı hı, şöyle bakalım.
Elini seninle her sonra da o tarafa gideriz.
Ha, bu işi hatırladım.
Hatırladın mı?
Gittik şimdi.
Değil mi? İşte bak.
Sulu bir yer vardı.
Evet, fazlasında.
Şöyle, aa, tutup bilmiyordum kaykanı. Ee, papanın el olduğunu, papanın balığı.
Papağan balığı, papağan balığı mı?
Papan. Papan, papan.
Hı.
Sadece papan. Yanlışlıkla. Sen neden atlamıyorsun?
Sen atlayacaksan beni tutma da.
İlk önce şuradan sonra oradan değil mi?
Hı hı.
Aa, papana bak.
Hı hı.
Hı hı.
Efendim. Eğer elimi bırakmazsan sana yardımcı olurum. Yoksa olamam.
Ha?
Elimi bırakmazsan güzel yerlere gideriz.
Baba, balığı görüyor musun?
Hı hı.
O ne balığı?
Peki. Ne balığı bilmiyorum ki, tatlı su ne olur? Sazan balığı olur.
Hı?
Gel.
Ben zannettim ki domuz zannettim. Bak aha. Hep demirleri kolundan ne
Bak.
Ha. Biliyorum ama.
Elimi bırakmazsan demiştim.
Ha?
Kaybettin.
Evet seni. Ayıp mı ayıp mı?
Kaybettin. Kaybettin.
Hayır. Baba ben bize bıraksana. Keşke
O biliyorum, geldik biz daha önce.
Keşke, keşke.
Sus sen.
Yok mu bu? Ha?
Evet.
Şuna bakın. Sen böyle sen basabilirsin ama ben Baba yukarı doğru devam edelim. Baba.
Вот да.
Yukarı doğru devam edelim. Baba. Tamam, bir de bana bak. Ablam güzelmiş. Baba kanala sen şu, şu incecik taşıyan su var ya, incecik. Hem hızlı hem hızlı hem de iki tane. Vardı ya hızlı. Hızlı.
Hı hı. Gel. Az sonra fotoğraf çekeceğiz, tamam mı?
Aa baba. Oo. Balık tutmak yasak mı? Ha?
Yasak. Evet.
Ha?
Evet.
Neden?
Çünkü buradaki balıkların belli bir şeyi var, sayısı var.
Ne?
Herkes tutarsa
Hı hı.
balıklar azalır.
Güzel. Burası.
Keşke elimi tutsam.
Bu taraf mı, bu taraf mı?
Gel şöyle bir gidelim bakalım. Olmadı aynı yoldan geri döneriz.
Neden artık sıçrayan su kapandı?
Ne?
Sıçrayan su. İncecik, incecik sıçrayan su vardı ya. Ben şu an en büyük gezegenin gezegenin söylemesini unuttum.
Gezegen mi?
En büyük gezegen.
Neydi? Jüpiter miydi?
Jüpiter, evet. Jüpiter. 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 Burada bir yerde büyük uçak gördüm.
Çıkış diyor ama anlamadım. Bir de küçük.
Ha? Büyük. Ha?
Küçük şelaleyi gösteriyordu. Şimdi de çıkış diyor.
Kış.
Gel bakın. Ha. Oo. Bitki tüneli.
Bir, iki.
Şimdi sen orada, ben sen buradan geç, ben oradan geç.
Tamam.
Tam tersi.
Ne? Dokuz.
Bekle babacığım beni.
Aşağı mı inelim ya da suya doğru mu edelim?
Bakalım aşağıda ne var, gel. Elimi tutarsan yemek için de uygunsa beraber inelim.
Evet. Ama sen bırakmayacaksın. Ben tutarım ama sen, sen bu küçük. Şimdi ben. Fazla gittiğin yer var. Neden? Kırmızı. İşte burası zorlu. Baba.
Sen gel oğlum, bekle.
Oo, bu zeytin ağacı baba. Zeytin ağacı bir şey çizmiş. Baba şuna dokunsana.
Ne geliyor?
Ya Allah.
Rahatsız olursan efendim, rahatsız olursan maskeni çıkartabilirsin.
Bak.
Cebin varsa koy cebine.
Gelin.
Ama kaybetmem, çok güzel bir maske.
Sen de bir de bak. Hı? Ha?
Dur yavaş yavaş, benden önce gittim. Ben bakayım güvenli mi?
İlk önce sen geç, sonra ben geç. Hadi bekliyorum. Ben çünkü olmadan şöyle bir şey yapayım.
Herkes ne yapıyor?
Sopa aslında ağaç biliyor musun? Sopa. Bak bu ağaç oluyor. La.
Çok dikkatli olarak gelebilirsin.
Oo, şurada çok balık var. Hayır, ben buraya gitmek istemiyorum. Aa. Yok. Canım be. Buraya gitmek çocuklar yasak biliyor musun?
Evet, evet.
Ben gitmiyorum mesela. Bu yasak. Çocuklar yasak. Ancak babalarına el, el tutanlar olur. Ama ben ama ben gerçekten el tutamıyorum. Şimdi çocuklar var. Hadi. Elimizi tut.
Bekle. Cici yengeç, cici yengeç.
Bak nasıl bir yumuşak cici. Cici. Allah'ım. Allah'ım. Allah. Oh, tutuyordu baba.
Hasta gibi ha bu yengeç. Böyle olmaması lazım.
Allah bana doğru geliyor. Ben etrafta da öyle böyle.
Gençlerine gel.
Bakın bunu yiyor mu?
Ha?
Bak.
Hı hı.
Tuttu, sigara içiyor bak.
Hı?
Bak şimdi sigara içiyor gibi taşıyor onu. Bir de insan buna basar ya. Değil mi?
Hı hı.
Ama neyse, müdahale etmeyelim. Doğada kendi halinde kalsın. Yolunu bulur herhalde. Tabi biraz hasta gibi geldi. Çok cansız.
Devam. Buradan mı gidelim, devam mı?
Devam.
Devam, tamam. Devamsa istedin. Devamsa benim. Sen bilirsin dersen benim suçum. Ama devam dedin sen, sen suç. Ee, ne şu? Ne bu? Var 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 yok.
Tamam, burası kahveye iniyor.
Kahveye mi?
Hı hı. Kafeye.
O zaman yukarı.
Ha, burayı çekmemiştim size giderken. Geriye damat vardı. Rahatsız etmek istemedim. Bu yoldan devamını da şimdi çekerim.
Ne orada? İki dakika, iki dakika hemen orada. İnşallah sonunda gelebildim. Baba sen neden bensiz gidiyorsun?
Evet dostlar. Kurşunlu Şelalesi'ni de gezdik. Mümkün olduğu kadar detay göstermeye çalıştım sizlere.
Sonra da ben kayıt yapacağım. Korkmayın, beni de görürsünüz.
Evet. Efendi yapacakmış.
Evet.
Evet, düzene kıyasla daha doğal ve daha büyük görebiliyorsunuz.
Sonra da oturuyoruz.
Tamam oğlum. Şeylerde, bu tarz yerlerde özellikle mikrofon kullanmıyorum ki bütün sesleri duyabilirsiniz.
Hmm.
Doğanın güzelliğini duyabilirsiniz diye özellikle mikrofon kullanmıyorum. Bu şekilde.
Doğru daha çok.
Şimdi biz geri dönüşe geçeceğiz. Geri dönüşü de dediğim gibi sizlere tekrar çekmeyeceğim. Aynı yerlere çekmiş olacağım. Eğer Antalya yolunuz düşerse buraya gelebilirsiniz. Çok bir şey değil yani. Günlük iki saat vaktinizi ayırırsınız. Dinlene dinlene gezersiniz. Zaten ben bütün Antalya ile ilgili bir video yapacağım. Onda daha detaylı bilgi veririm sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.